You can do it, dash fast in a flash. Roll through it.
Çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Dağılın lan.
Gidin lan! Dağılın lan! Dağılın lan!
Allahu Ekber.
O tuttuğun dal dal değil kardeş.
Geri girdi ha. Şöyle basayım. Hop kandırdım. Ananı. Çivili tabut dolapları yüz elli daha hızlı açıyoruz. Ve dolaptan çıkan kurbanlar otuz saniye boyunca zayıf durum etkisine maruz kalıyor. dört saniyeliğine de tam hariç şeklinde olmasa da yine nerede olduğunu görüyorum. Saklanacak yer yok. Bir jeneratör hasar verdiğinde yirmi dört mes- metre mesafedeki bütün kurbanların harelerini beş saniye görüyorum. Çanak çömlek patladı. Bir kurbanı kancaya astıktan sonra hasar verdiğim jeneratörün mevcut ilerlemesini derhal yüzde otuz kaybettiriyorum. Kurbanı kancaya astıktan sonra kırk beş saniye içerisinde yapmam gerekiyor. Ölümcül takip. Mücadelenin başında tüm kurbanların harelerini dokuz saniye görüyorum ve herhangi bir hare gösteren avantajım varsa onun süresini iki saniye arttırıyor. Eklentilerde birinci eklenti parlayan karışım. Baltayla vurduğum kurbanları beş saniye boyunca görüyorum. Ölümcül takip olduğu için iki saniye daha fazla olacak, yani yedi saniye toplamda. Bir diğer eklenti piyade kemeri. Fazladan iki balta ile başlıyorum ve taşınabilir azami balta sayısını da iki arttırıyor. Vay, otomobil mezarlığı benzin istasyonu. La Huntress'a çok fark etmez ya bence map falan. Her türlü hocam. Hemen şöyle ölümcül takibimizi çalıştıralım. Bir kişi görüyoruz. Ee, kalan üçünde de şey mi var? Saplan neydi ya? Saptırma mıydı? Poşet oluruz ha. Sen gel böyle.
Gel hele gel gel.
Sen sen. Beyaz şortlu.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ani deparını öyle beklettin ya. Ne oldu? Oy bu bir. Oy. Bu iki. Abi tak diye başladık ha. Beyaz şortlu.
Kırmızı şortlu.
Bak. Onu bozacak herhalde o. Artık lobide bakıyorum yani adamlarda flash var mı yok mu diye. Burada değildir herhalde. Uçup gitmiştir ya. Buna hiç bakmasak mı acaba? Çanak çömleği hemen patlatalım mı? Yani şövalye var da büyük ihtimalle göremeyeceğiz. Şuradan fırlatayım mı lan? Kimse de adama gitmiyor he. Ha. Ne oluyor lan orada? Ay. Daha tam alışamadım şu baltanın nereye gittiğini görmek konusunda. Sen Xbox oyuncusu musun? Konsol yani kısaca. Yat aşağıya oğlum. Pardon. Pardon.
Adam şey diye mi bağırdı lan? Niye niye sırtımdayken. Biri hayır diyor sanki. Biri niye diyor bunlar omuzdayken. Kancanın orada mı iyileştirdin adamı? Yo. Şurada olabilir. Burada var aynen. Bir tane daha çanak çömlek patlatalım mı? Yok abi, saptırması var ya büyük ihtimalle. üç kişiyle. <clears throat> Yani ölümcül takipte de bu çok güzel. Aha ses geldi lan. Kesin yanlış duydum ya. Aha şurada birisi var. Ben hangisini astım ki? İki kişi orada mı? Aa üçüncü de orada. Sen yat aşağı abi. <laughs> Oğlum burada ne yapıyorsunuz siz? Oy. Huntress'a aşığım ya.
You like? Well, well it's, uh, it's... You like? Oh, it's very nice, very nice.
Şu Ruski'yi assam mı bilemedim. <coughs> Yeni almıştı onu kancadan. Sluglayabiliriz yani yerde bırakabiliriz de gerek yok ya. Şunu bir tane sallasam tutar mı? Allahu Ekber.
O tuttuğun dal dal değil kardeş.
Ananı satayım. Adam kancayı kırmış. Pardon. Bir tane perk vardı, o olabilir ya da direkt adam harbiden kancayı kırmış olabilir kurtardıktan sonra. Şunu yapıyor ya. Aa ben niye gördüm bunu? Ha şövalye. Uzun sürüyor ya tamam. Aa hala duruyor lan burada. Belki görmeyebilirdim şövalyenin olmasaydı. Yani saklanacak yer yoktu. Sürekli şövalye diyorum ben o perk'e ya. Aa birisi duvara girmiş. Bunu o zaman yerde şey yapacağız. O adam pes etti mi? Ruskiye ne oldu? Gel gel. Sana bir tane vurayım ben. Ya yine aynı şey sayılır.
Adam manyak mısın? Ne yapıyorsun?
Ben şunu şurada bir yerde düşürdüm. Nerede? Şurada. Yani şu karga da oynadı oradan. Biraz oradan da belli oldu. Bunun birinci asılışı galiba. Ha, ilk astım adam buydu değil mi benim?
Şu ölümcül takip hem şövalyenin süresini iki saniye uzatıyor hem de benim şu perk'ten aldığım var ya, pardon, eklenti aldığım var ya, beş saniye görünür kılıyor balta tutunca. Hem de onu uzatıyor. Abi adamlar saldı ya. Bak şu adam yok, bu değilmiş. Bunlar dolabı seviyor. Ha, geri mi girdi lan dolaba? Dolaba geri girdi ha. Şöyle basayım. Hop, kandırdım. Ananı. Kandıramamışım.
Olmamış.
Vurduk mu? Ah be. Gel buraya. Kaçaman kurtulaman aslanım. Bayağı havadan gitti ha. Abi. Abi mükemmel karakter ya. Bakalım. Bunun yükü bitti herhalde. Görebiliyoruz şu an. Normalde üç tane yükleri oluyor. Dehşet alanı içinde durdukça yükleniyor. Ama o kadar çok şey kullandık ki herhalde. Hala gösteren yükü bitti adamın. Dolaba girmiş olabilir. Bir şey söyleyeyim mi? Bence dolaba girdi çünkü bak görmüyoruz. Ama işte emin de olamıyorum. Saptırma perklerini aldıkları için. Aa, çıkmış lan öyle. Oy. Abi bu da mükemmel bir şey ya. Şu çivili tabutta. Direkt zayıf etkisi koyuyor, bitiriyor işi. <coughs> Pardon. O en son buradaydı. Bunu patlattı ama bakalım. Ha bak bunun şeyi yoktu ha. Saptırması yoktu bunun. Görebiliriz şu an. Daha çok efektif kullanamadık. Aha. Ah be. Ay.
Bunu da omzuma alırken hayır dedi. Öbürü de niye falan dedi. Neyse arkadaşlar hemen oyun sonu ekranına geçelim biz. Acımasız katil. Adamlar hiç acımadık ya. Direkt adamlar. Bir tane, bir tanesi direkt pes etti. altmış dokuz bin kazanmışız. Kovalayana çok yapamadık çünkü poşet ettik adamları. <laughs> Bak bir, iki, üç. Bak ölümcül takibim var ya, adamlarda üç tane saptırmanın olduğunu e, tahmin edebildim. Eğer ben bunu bilmeseydim saklanacak yer yok. Bizi tamamen poşet edecekti. Adam orada değil zannedecektim ama orada olacaktı. Direkt poşet olacaktık. Ölümcül takibin böyle bir güzelliği var. Hem de hem bunu hem de bunun süresini iki saniye arttırıyor. Mükemmel şu. Yani bu build harbiden güzel. Şunu da size hemen göstereyim, isteyen okusun. Neyse arkadaşlar hemen diğer maça geçelim hızlıca. Çünkü oyun kısa sürdü. Ormond Dağı tatil yeri. Oy, Ormond'dayız arkadaşlar.
Neredeyiz? Dağda, dağdayız.
Evet, dördünde saptırma olduğunu, olmadığını öğrenmek güzel oldu. Şu ikisini alayım ben. Kabile toplantısı yapıyorlar herhalde orada. Ya da dansi. Oy merhaba. Sen gel, sen gel, nereye gidiyorsun? Öyle bir yaptık sanki ani deparı varmış gibi. Allah. Abi mükemmel ya. Adamla on beş saniye sürdü oyun başından beri kovalamacam. Adamı zaten on iki saniyesinde gördüm. Diğer üç saniyede de canlı gördüm hani. Diğer ikisi bu tarafta başladı. Şimdi bu e, jeneratör olduklarını düşündüm. O yüzden buraya geldim. Şöyle bir R P yapalım. Şaka şaka kandırdım. Allah. Allah.
Anam.
Abi neden öyle attım? Çünkü fake atmasa yere düşecekti. Fake atınca da zaten direkt yakaladık adamı. O yüzden yani hiç çevirmedim. No risk. Yapıştır oğlum. Bak şuradan sallayayım mı lan şöyle?
Yok amına.
Hangi top attı lan bu topu?
Yok daha neler anasını satayım. Hop yenileyelim hemen. Abicim daha hemen neyi kurtarıyorsun adamı ya? Hemen. Buna konuşamadım. Ananı satayım, ananı satayım, iptal et ana ha.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Oğlum ben korktum, nasıl iptal edeceğim? Hiç ahlayan ohlayan yok ya. Burada kırmızı çizik.
Çok saçma bir şey yaptım değil mi lan bu adamı buraya takip ederek? Allah. üç kişi, dört kişi mi lan bunlar? Kaç kişi? Gel buraya evladım. Şaka şaka sen gel lan. Anam. <clears throat> Düştü. Bir tane jeneratör bitirdiler şu ana kadar. İyi yani genel olarak durum. Bir tane oradaydı aynen ya. Aha. Aha. Tepede mi lan o? Önümde. Solumda. Zort. Yoga can uygun.
Yok amına.
Şu jeneratörü yapıyor ya. Aa. Neyse ben jeneratöre gideyim diyecektim de. Bu adam önüme atladı oğlum. Ama yani cidden atladı yukarıdan. <clears throat> Aa oğlum ne ara oraya kadar uçtun? Oy. Selamünaleyküm. Oğlum diğer adam ölecek lan. Yardım edin. Oha lan diğer adam öldü. Abi adamları hükmediyoruz.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Ya adamlar ne yapacağını şaşırıyor. Allah. Biraz fazla saldı lan bu. Aa saldı lan bu adam. Diğerini kurtardı bizim adam. Bu da saldı. Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Dağılın lan.
Gidin lan! Dağılın lan! Dağılın lan! Vaa! Vur! Vur!
Çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Yok kardeşim. Acımıyorum ben kurbanlara. Prensip meselesi.
Hop. Hadi bakayım oyun sonu ekranına geçelim arkadaşlar. Evet, seksen altı bin kazanmışız kan puanı. Yani neredeyse fulllemişiz ama adamlar zaten saldığı için direkt oyunu bitirdiğimiz için böyle oldu. Evet, perkler de bu şekilde arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz bana verebileceğiniz en güzel destek kanalıma abone olmak ve videoya beğeni atmanızdır. Söylemek istediğiniz herhangi bir şey veya öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Yeah. West Side coasting, West Side riders, pedal to the floor, we West Coast riders. Street.